İlk önce kabuklarını pijama şeklinde soyuyorum patlıcanımın. 4 dilime bölüyorum. Bıçağımla şu hamleleri gerçekleştiriyorum. Patlıcanlarımı kare kare çizgiler haline açtım. Bir adet sarımsağın ortadan ikiye bölüyorum. Şu şekilde patlıcanlarımın sarımsak aromasını içine çekmesini istiyorum. Sıradaki işlemim ise patlıcanımı tuzla güzelce ovmak. Tuzlamış olduğum taraflarıyla patlıcanlarımı tabağıma ters çeviriyorum. Az önce yapmış olduğum işlemi bu sefer arka yüzleri için gerçekleştiriyorum. Biz bu süre içinde patlıcan musakkamızın üst harcını hazırlayabiliriz. Şimdi şeritler halinde bonfilemi kesiyorum. Sonra küp küp tekrar doğruyorum. Ocağımın altını yakıyorum ve yaklaşık 2,5-3 kaşık tereyağını tavamın içine koyuyorum. Soğanlarımı da küp küp şeklinde doğrayacağım. Soğanlarım hazır. Artık etimi tavaya koyabilirim. Şimdi etimin içine soğanımı katacağım ve karıştırmaya devam edeceğim. Yaklaşık 1,5-2 kaşık salça ilave ediyorum. Maydanozlarımı da şu şekilde birbirleriyle birleştirip çok ince doğruyorum. Etimin içine atıyorum. Biraz et suyu kullanıyorum. Kimyon, biraz karabiber, tuz, tarçın. Patlıcanlarımı çıkartıp tuzdan arındırıp yani durulayıp yemeğim için hazırlamaya başlayacağım. Patlıcanlarımı şu şekilde suyun içine bırakıyorum. Evet, ocağımın altını yaktım. Çok az bir miktar zeytinyağı ilave ediyorum. Çok fazla kızarmasını istemediğim için altını kısık tutuyorum tavamın. Hem yumuşamış hem de gevrekleşmiş. Benim için yeterli bir aşama. Bence bu kadarı yeterli. Evet, domatesimi küp küp doğruyorum. Bir adet biber kullanıyorum. Şeritler halinde küp küp doğruyorum. Yemeğimin son aşamasına geldim. Yani pişirme kısmı. Bunun için ilk önce fırınımı 180 dereceye ayarlayacağım. Şimdi patlıcanlarımı tepsime yerleştirebilirim ilk önce. Daha sonra harcımı patlıcanlarımın üzerine koyuyorum. Evet, yemeğim fırına girmeye hazır.